Eş başkanlarına selam gönderenlere inat. Selam olsun Aybüke öğretmenlere. Selam olsun Fırat Yılmaz Çakıroğullarına. Selam olsun Hakkari Dağ ve Komando Tugayı'na.
Şehit Fırat Çakıroğlu! Şehit Fırat Çakıroğlu!
Dörtlüğüyle devam etmek istiyorum. Sızlasa da gönüller düşenlerin yaşından, koşar adım gitmeli onların arkasından. Kahramanlık içerek acı ölüm tasından, ileriye atılmak ve sonra dönmemektir. Bilge liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi'nin söylediği üzere ne sahada, ne ovada, ne şehirde, ne belediyede, ne dağda, ne mağarada, ne de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde terörist görmeye dayanmaya gücümüz artık kalmamıştır.
Terörist istemiyoruz.
Ya devlet paşa, ya kuzgun leşe, ne mutlu Türk'üm diyene.